Muhterem müminler, çok değerli kardeşlerim, bugünkü konumuz orucun fıkhi boyutu hakkında olacaktır. Rabbimiz buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı buyuruyor. Demek ki bizden önceki Müslümanlara da oruç farz kılınmış değerli kardeşlerim. Tabi Ramazan orucu ile ilgili hemen hemen her gün farklı konular var. Bugün fıkhi sorularınız var. Onlara biraz cevap verelim. Eğer sizin düşündüğünüzde sorular varsa bana yakın olan kardeşlerimiz buradan da sorabilir. Onun da cevabını veririz. Ee, oruç kimlere farz? Önce onu söyleyelim. Akıllı, ergenlik çağına ulaşmış, oruç tutmasına engel bir mazereti olmayan her Müslümana Ramazan orucunu tutmak farzdır. Hangi hallerde Ramazan orucu tutulmayabilir? Birincisi yolculuk. Adam uzak bir yere gidecek, araba sürecek, efendim saatlerce sürecek, doksan kilometreyi geçecek. Şimdi hocam ben tutabilirim diyenlere olabilir, tutabilirsin. Ancak, ancak bu oruç tutulurken biraz çok uyku geliyor, çok uyku. Dolayısıyla bunun kaza yapma riski olabiliyor. Kaza yapma riski olabiliyor. Onun için gerekirse kardeşimiz uzak saatlerce yolculuk yapacaksa ne yapar? Ee, Ramazan orucunda o gün niyet etmez. Ardından Ramazan'dan sonra onun yerine bir gün oruç tutar. Yine önemli bir hastalığı varsa, bu hastalığı sebebiyle oruç tutmaması gerekiyorsa, doktor dedi ki birkaç tane doktora gitti. Birkaç tane doktor ona dedi ki senin e, efendim şu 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 ilaçları alman lazım, vitaminleri alman lazım falan dedi ise bu kardeşimiz de orucu efendim Ramazan'dan sonra gerekirse gününe gün tutar, çünkü hastalık durumu vardır. Bayanlarda hamilelik ve çocuk emzirme durumu varsa ve doktor da tutma dediyse Resulullah Efendimiz de hamile ve çocuk emzirme durumunda olan bayanlara müsaade etmiştir. Yine zor ve meşakkatli işlerde çalışmak. Adam Ramazan'da efendim çalışması gerekiyor değerli kardeşlerim. Ama gerçekten çok zor bir işte çalışıyor. Ee, onu yapmak zorunda. O zaman Ramazan'dan sonra ne yapacak? Onun yerine orucunu Ramazan'dan sonra tutacak. Diğer bir husus yaşlılık.
İhtiyar abimiz çok tutmak istiyor ama tutamıyor. O da ne yapacak? Eğer hiç tutamayacaksa şimdi o geliyor. Bakın oruç yerine fidye vermesi gerekir değerli kardeşlerim. Yine oruç, efendim bu gece sahura kalkacağız. Ezan vakti Allahu Ekber dediğiniz anda her şeyi bırakacaksınız. Ezan bitinceye kadar yiyelim mi hocam? Böyle bir şey yok. Eskiden, eskiden bundan işte yirmi, otuz, kırk, elli sene önce tam böyle milimetrik saatler belli değildi. Erkenden beş dakika önce hocalar ezan okuyordu ki millet kalksın, suyunu içsin falan diyerekten böyle erkenden de ezan okuyabiliyorlardı. Şimdi milimetrik efendim vakitler belli olduğu için ezan Allahu Ekber dedim mi her şey bırakılacak değerli kardeşlerim. Hocam ezanla kalktık. Tam Allahu Ekber derken kalktık. Ne yapalım? Orada bir on saniye Allahu Ekber Allahu Ekber derken on saniye bir bardak su içerseniz içersiniz. Başka yok. Bak bir on saniye on beş saniye, hadi yine size mühlet verdik, iyisiniz ha. Tamam. Biz de veremiyoruz. Vebali var bunun. Adam direkt hoca cehenneme gitsin diye uğraşıyor. Geçenlerde adamın biri Alo yüz doksandan bana üç kez düştü. Bana. Sadece bana. Aynı soru. Ya caiz değil diyorum. Haram diyorum. Adam ben diyor efendim canımın istediğini yapayım, cehenneme hoca gitsin. Ya böyle bir şey yok. Olmaz. Allah sana bir akıl vermiş değil mi? Hocaya da sorsan kendin niye araştırmadın diyecek Allah sana. Bir kişi oruca niyet ederken gece yatmazdan önce niyet edebilir Ramazan orucuna. otuz gün hocam niyet etsek olur mu? Böyle değil de gününe gün niyet etsek kardeşlerim böyle yapmamız gerekir. Efendim gece hocam ben sahura kalkamıyorum. Geceliğin niyet edebilirsin. Sahura kalkmak zaten niyet demektir. Efendim önemli olan kalbi niyettir. Dilinizle niyet ettim Ramazan orucunu tutmaya diye efendim e, demeseniz bile sizin sahura kalkmanız oruca niyet demektir. Kalbi niyet, e, İslam'da kalbi niyet önemlidir. Sıkıntı yok değerli kardeşlerim. E hocam sahura da kalktım ama oruca niyet etmeyi unuttum diyen olursa saat on bire kadar falan niyet edebilir. Hiçbir şey yemedi içmediyse, tamam mı? Yemedi içmedi oruçta <clears throat> niyet edebilir Ramazan orucuna, sıkıntı yok. Evet. Bakın ne diyor? Aynı az önce benim dediğim, sahurda ezan bitene kadar yemek yenilmez. Sahurda Allahu Ekber Allahu Ekber dendim bitireceksiniz. Devam edelim.
Böyle kardeşlerim, evet, Şevval orucu diyor, orayı geçiyorum. Aşure orucu diye geçiyorum. Efendim, mesleği gereği sürekli yolculuk yapan, yani tır şoförleri falan kardeşlerimiz, bunlar Ramazan'da eğer oruç tutamıyorsa, oruç tutamıyorsa kışın o şey zamanlarında muhakkak oruçlarını tutacaklar değerli kardeşlerim. Oruçtan taviz yok. Orucun hem maddi faydası hem manevi faydası var. Bak maddi faydalarını saysam var ya, saatler sürer sadece maddi faydalarını saysam. Orucun vücudumuza faydaları çok. Geçen yıl doktora gittim kardeşlerim. Şeker, tansiyon, kolesterol falan doktor saydı. Ramazan'dan iki ay önce mi, bir ay önce miydi? Ramazan'da bir oruç tuttum. Tekrar gittim, cillop gibisin dedi doktor. Hiçbir şeyin kalmamış dedi, tamam mı? Değil mi? Ya hepiniz biliyorsunuz yani şimdi. Ama biz orucun maddi faydalarından dolayı değil, Allah dedi diye, emretti diye tutuyoruz bak ha. Avrupa'da biliyorsunuz, Amerika'da, şurada burada adamlar perhiz demişler adını. Perhiz demişler. Adam sabahtan akşama kadar hiçbir şey yemiyor. Benim e, bir arkadaşım vardı. Doktor demiş ki yedi gün ağzından lokma girmeyecek demiş. Tam yedi gün. E bak ya. Tam yedi gün. Adamlar da ne vicdansız. Allah yine bize diyor ki akşam yiyin diyor ya. Vallahi bak. Allah bize diyor ki bak sahurda aç kaldın ama akşam ye diyor. Yedi gün kesinlikle lokma ağzına girmeyecek. Bilgisayarla teşhis edeceğiz. Paranla keseriz demiş ya. Arkadaşım söyledi. Ya gel diyorum şunu yiyelim, ben yiyemem diyor. Gel bunu yiyelim, ben yiyemem. Yemek yemek diyor. Kuru ekmek ne büyük nimetmiş diyor ya. Kuru ekmek ne büyük nimetmiş diyor. Ya. Devam edelim değerli kardeşlerim. <clears throat> Unutarak yemek içmek. Bir kişi unuttu, suyu içti, yemeği yedi ama unutarak. Bu orucuna devam edecek değerli kardeşlerim. Ee, onu söylemişim. Ama yanlışlıkla oruçlu olduğunu biliyordu. Dikkat etmedi abdest alırken. Dikkat etmedi. Yanlışlıkla suyu yuttu. Yanlışlıkla. O ne yapacak? O zaman kardeşlerim orucu bozulmuş oluyor. Bir gün tutmuş oluyor. Ramazan orucunda bile bile bir kişiyi Ramazan orucunu bozarsa altmış bir tutar. Bile bile. Bu sadece Ramazan orucuna geçerlidir. Ramazandan sonraki zamanlarda normal nafile bir oruç tuttunuz ama bu oruçta bir durum oldu, bozmak zorunda kaldınız. O bir güne bir gündür. Ama Ramazan orucunu kesinlikle şey yapmayacaksınız kardeşlerim. Efendim, çünkü Ramazan orucun bir rivayet var. <clears throat> Bir kişi, bir hadis-i şerif var. Ramazan orucunu E, tuttuğu zaman diyor kardeşlerim, Ramazan haricinde ömrü boyunca, bak adam yüz yıl yaşasa, ömrü boyunca oruç tutsa o bir günün sevabını tutmaz. Ramazan olduğu için Allah özel sevap yazıyor bakın. Onun için Ramazan orucu çok önemli. Ne olursa olsun Ramazan orucunu tutacağız. Çocuklarımıza da Ramazan orucunu sevdireceğiz. Efendim çocuğumuz üç dört yaşındaysa diyeceğiz ki öğleye kadar yeme diyeceğiz. Efendim yedi sekiz dokuz yaşındaysa akşama kadar tut, ben senden orucu satın alayım diyeceksin bak. Çocuğa para mara vereceksin, şudur budur, sevdireceksin orucu çocuğuna. Devam ediyorum, diş fırçalamak. Değerli kardeşlerim, oruçluyken bir kişi diş macununu yutarsa, ağzına yani midesine su giderse bunun orucu bozulur. Onun için biz diyoruz ki sahurda şeyde, yani nasıl söyleyelim, daha yemeğe devam ederken vakit girmeden kardeşlerim e, dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Bunun haricinde hocam gündüz ne yapalım? Misvak yapabilirsiniz, sıkıntı yok. Ya da kuru diş fırçası var ya hani böyle, ama su mu yutmamanız gerekiyor. Yutarsanız sıkıntı, oruç bozulur. Astım hastalarının kullanmış olduğu o tıs tıs ağza orucu bozmaz. Anladınız mı? Ağza fıs fıs, astım hastası adam oruç tutmak istiyor. Tutmak istiyor. Ee, gıda katkı maddesi olmadığı için o fıs fıs tıs dedi, ağzına tuttu. O orucu bozmuyor kardeşlerim, hava olduğu için. Efendim devam edin. Burun damlası. Şimdi önümde belgeler de var da vaktim dar olduğu için hızlıca geçeyim. Sizin sorularınıza cevap olsun. Zaten Alo yüz doksan ücretsiz arayıp sorabiliyorsunuz biliyorsunuz. Bu noktada sıkıntı yok. <clears throat> Gece gündüz çalışıyor Alo yüz doksan. Hani gece on ikiye kadar falan çalışmıyor, çalışıyor on bir on ikiye kadar. Evet, göz damlası orucu bozmaz. Kardeşlerim, gözünüze bir damla damlattınız. Orucunuz bozulmuyor. Efendim e, şey gözünüzün tedavi olması için burun damlası orucu bozmuyor. Burun damlası bir damla damlattınız. Ha, dikkatli olursunuz, işinizi sağlam alırsınız. Ya mideyi indirmeyelim dersiniz. Böyle şuradan tıs derseniz şurada tutarsınız. Ne bileyim işte böyle kardeşim, onu ayarlarsınız. Kafanız rahat etmiş olur. Ama burun damlası da orucu bozmuyor. Kalp hastalarının kullanmış olduğu dil altı hap orucu bozmuyor değerli kardeşlerim. Endoskopi, kolonoskopi yaptırmak. <clears throat> Burada eğer vücuda su vermezlerse sadece o endoskopi ve kolonoskopi denilen e, ne diyelim, hortum mu diyelim. O hortum girdi, su Efendim girmedi vücuda, su vermediler veya başka efendim ne diyeyim vücuda böyle su cinsinden vitamin tarzı böyle bir şeyler falan verilmediyse yine endoskopi, kolonoskopi de orucu bozmaz. Ancak o hortumun yanında su verilirse vücuda faydalı olacak vitamin tarzı bir takım şeyler verilirse onun yerine gününe gün tutarsınız. Hani oldu ya, doktor size Ramazan'a gün verdi. Endoskopi yapacağım veya kolonoskopi yapacağım dedi. Tamam mı? Doktora sorarsınız bunu nasıl yapıyorsun? Şöyle şöyle şöyle. Ha, ona göre hareket edersiniz değerli kardeşlerim. Evet, yine idrar kanalının görüntülenmesi, kanala ilaç akıtılması falan, bunlar eğer su tarzı şeyler, e, vücuda gıda takviyesi tarzı şeyler verilmezse orucu bozmuyor. Sadece o kameranın girmesi diyelim orucu bozmuyor değerli kardeşlerim. Yine <clears throat> mesela diş tedavisinde size uyuşturucu iğne vuruyor doktor. Orucu bozar mı? Bozmaz. Anladınız mı? Yani gıda takviye cinsinden olmadığı için o dişi uyuşturan iğne orucu bozmayacaktır değerli kardeşlerim. Yani doktora giderken de mesela diş tedavisi oldunuz. Hiçbir şey yutmadın sen. Yutmadın, yutmadın. Doktor oraya bir iğne vurdu. Tuttu dişini çekti. Oraya da pamuğu koydu. Tamam. Senin orucun devam ediyor. Haberiniz olsun. Tamam. Onun için böyle tedavilerden de şey e, doktora giderken de ne yapacaksınız kardeşlerim? Alo yüz doksan arayıp sorabilirsiniz gerekirse. Sorusu olan var mı burada yakında? Evet, yoksa ben devam ediyorum. Böyle Din İşleri Yüksek Kurulu'nun, Diyanet İşleri Başkanımızın Din İşleri Yüksek Kurulu'nun o alimlerin vermiş olduğu fetvaları sizlere okuyorum ben burada. Efendim fitil kullanmak, lavman yaptırmak orucu bozar mı? Bozmaz değerli kardeşlerim. Efendim ancak <clears throat> bunların yanında bunların yanında su tarzı bir şey verilirse o zaman bozulabilir. Bir de bu fitilin çeşitleri var kardeşlerim. Yani mesela sana vitamin tarzı bir fitil verildiyse o bozar. Yani şöyle düşüneceksiniz. Sana gıda takviye cinsinden bir şey vücuduna girdiyse seni doping. Mesela adam şimdi şey hap yapış, şuraya şey yapıştırıyor boynuna. Ne diyelim onlara, ne bant deniyor değil mi? Bir takım bantlar yapıştırıyor. O bant vitamin veriyor adama. Ha diyeceğiz ki kusura bakma kardeş, senin orucun bozulur.
Evet. Devam edelim. Biz ne olursa olsun bu mesela adam sigara bağımlısı, hocam nikotin bandı alacağım diyor. Biz ona diyoruz ki kardeşim bu bantlardan uzak dur diyoruz değerli kardeşlerim. Evet. Hastaya serum ve kan vermek. Kardeşlerim serum gıda cinsinden olduğu için, kan vermek yine öyle olduğu için oruç bozulacaktır. Ancak senden alınırsa, senden kanı mesela gittiniz kan merkezine, depremde şey olan kardeşlerimiz var değil mi? Şu anda mesela yaralı olan, hastanede yatan kardeşlerimiz var. Size bir tane yaşanmış olay anlatayım. Morali bozuk olan var mı? Morali bozuk olan. Morali bozuk olan var mı? İyi, yok elhamdülillah. Şimdi size ben bir olay anlatayım. Sen misin? Gel sana bir şey vereyim. Gel moralin düzelsin. Gel bakayım gel. Çantada moralini düzeltecek bir şey var bende. Ama aramızda kalsın çünkü yanıma az almışım. Kimseye gösterme, al moralin düzelecektir. Al bunu hediye sana benden. Hadi yine hocadan bir hediye aldım bakayım. Hadi bakayım. Evet. Şimdi evet. <laughs> Evet. Şimdi e, kardeşlerim biz dedemizden böyle gördük. Eskiden büyüklerimiz hep böyleydi. Dedemin cepleri hep dolu gezerdi. Çocuk camiye gitti doldurur hemen böyle. Ya benim hoca olmamın sebeplerinden biri budur. Bir hocamız vardı, bana bir lira verirdi. Hep camiye giderdim, hoca olduk. <laughs> Tamam mı? Yani sevdirelim şu camilerimizi ya. Haksız mıyım ya? Sevdirelim, sevdirelim. Bayramı sevdirelim. Ramazan'ı sevdirelim. Vallahi sadakadır çoluğunuza çocuğunuza şu aldığınız, verdiğiniz şeyler ya. Bunları unutmayın, sevdirin ya. Ramazan'ı, bayramı, kandillerinizi sevdirin. Şimdi kardeşlerim size moralimiz bozuk olan var mı dedim, el kalkmadı. Çok önemli, üç gün önce yaşadığım olayı anlatıyorum. Pazar günü. Pazartesi, salı, çarşamba, bugün üçüncü gün. Pazar günü yaşadığım olayı anlatıyorum. Bizzat kendim yaşadım. Bir hastaneye gittim kardeşlerim. Bak bana moralim bozuk demeyin sakın ha. Ne derseniz deyin elhamdülillah diyeceksiniz. Arabayı şuraya çekemedim. Olsun elhamdülillah de, bunda da vardı bir hayır. Belki gelip birisi toslayacaktı. Bunda da vardı bir hayır diyeceksin. Elhamdülillah diyeceksiniz. Bak çok önemli bir olay anlatıyorum. Kendim yaşadım. Pazar günü hastaneye gittim. Kardeşlerim bir tane hocamız Adıyaman'dan gelmiş. Göçük altında tam üç gün kalmış. Lütfen benim anlattığım bu olayı kendinize uyarlayın. Eğer siz bu durumda olsaydınız ne yapardınız? Moraliniz nasıl olurdu? Ve ben size nasılsınız dediğimde nasıl cevap verirdiniz? Bayanlar da iyi dinlesin. Bayanlar da iyi dinlesin. Şimdi bu hocamızı ziyarete gittim ben. Adıyaman'da üç gün enkazın altında kalmış en alt katta. Dikkat edin. Üç gün. Bacağının birisi böyle ev sallanmış. Bacağının birisi havadayken beton düşmüş. Bakın bacağının biri yerde yatıyor. Birisi şöyle kafasından yukarı böyle hani bacağını full açmış gibi düşünün. Beton kapatmış. Yukarı tarafı kan gitmediği için o ayağını kesmişler hocamızın. Dikkat.
Tam kökünden kesmişler, tam yukarıdan kesmişler. Protezle de yürüyemeyecek. Bu adam ömrü boyunca yürüyemeyecek. Bu bir. Üç gün enkazda kalmış. Beş çocuğunun dördü gözünün önünde vefat etmiş. Hanımı gözünün önünde enkazda vefat etmiş. Bak olaya dikkat edin. Bana morali bozuk demeyin bak. Ardından devam ediyorum. Daha devam ediyorum. kırk gün hastanede böyle tavana bakarak yatmış. Onun bir dakikası bir yıl gibidir. Onu kırk yıl gibi düşüneceksiniz. Hocam moralim bozuk demeyin. kırk gün tavana bakaraktan yatmış. Sırtını gördüm. Ağrılardan hocam diyor, ağrılardan ağrı kesici ilaç benim ağrımı geçirmiyordu diyor. kırk gün yatakta çürümüş sırtı. Ya gördün mü? Ardından bir tane kız çocuğu kalmış on yaşında, onun kız çocuğunun iki tane bacağını kesmişler. Kendisinin tek bacağını kökünden kesmişler. Nasılsın dedim. Cevap: elhamdülillah. Ya, ya. Bir Müslümanın imanı sağlam olan bir Müslümanın vereceği cevaptır bu. Elhamdülillah. Bardağın, şu bardak. Bak bu bardaktaki suya benim ihtiyacım var, az kalmış. Ama diyorum ki yine de elhamdülillah az da olsa suyum var. Bak bir yudum da olsa içebildim. Bardağın dolu tarafını göreceksin. Ve dedi ki o hoca bana elhamdülillah dedi ve ardından şunu söyledi. Allah bana bir kızımı bağışladı. Bir kızımı hediye etti dedi. Tamam, dördü vefat etmiş olabilir ama bir kızımı Allah bana bağışladı hocam dedi. Ya. Allah'a yatın kalkın şükredin. Evde şuyum yok, buyum yok, arabamın modeli eski, evim eski, şöyle böyle demeyin bak. Elbisem eski demeyin. Bayanlar, benim mutfak dolabım eski demeyin. Benim şunum eski, benim niye robot süpürgem yok, benim niye bilmem ne şuyum yok, buyum yok, böyle demeyin. Allah'ın gücüne gider sonra bak. Böyle yok. Hem bayanlara hem erkeklere konuşuyorum. Kendi yaşadığım olayı anlattım ha. Darılmaca, gücenmece yok. Bu benim yaşadığım olay. Daha pazar günü, üç gün önce yaşadığım olay bu. Evet, devam edelim. Diyaliz uygulaması orucu bozar mı? Şimdi makineden diyalizi aldık. Aldık. Yine hiç makineden tekrar vücuda verdik, bozulmaz. Bir sıkıntı yok. Anjiyo yaptırmak, şey girdi. Ne diyelim vücuda kamerası işte neyse o girdi. Direkt o girerse orucu bozmaz.
Orucu bozmaz değerli kardeşim. Balonla orayı şişirdiler falan filan, bozmaz. Ancak sana gıda cinsinden, su cinsinden bir şey verilirse ne olur? Onun yerine hastalık olduğu için yerine bir güne bir gün tutarsınız değerli kardeşlerim. Devam ediyorum. Kan aldırmak, az önce söyledim, vücuttan kan aldırmak orucu bozmaz. Ama kanı almak vücuda, vücuda kan almak, serum almak orucu bozar. Merhem orucu bozmaz. Efendim ilaçlı bantlar var. Bu ilaçlı bantların da kardeşlerim eğer e, nasıl söyleyelim, gıda takviyesi yeme içme cinsinden değilse orucu bozmaz. O bantlar, dışarı yapıştırılan bantlar var ya, ama gıda takviyesi cinsinden ise orucu bozacaktır. Merhem, yapıştırılan ilaçlı, ilaçlı o bantlar orucu bozmuyor ama gıda takviyesi cinsindense e, vücuda böyle nasıl söyleyelim güç kuvvet veriyorsa o zaman bozar dedik. Devam edelim. Diş tedavisini söyledim. Efendim hap yutmak, susuz olarak hap yutsa adam orucu bozulur. Kardeşlerim hap yutuyor çünkü. Efendim kadınlar hayız ve nifas hallerinde oruç tutmazlar kardeşlerim, ama sonra yerine onun ne diyelim yerine gün olaraktan Ramazan'dan sonra tutarlar. Bir kişiyi efendim geceleyin, erkekler için söyleyelim mesela, biz efendim sahurdan sonra yattı, baktı ki gusül abdesti alması gerekiyor. Orucuna devam edecek. Oruçluyken gusül abdesti alabilir mi? Alabilir. Gündüz kalktı sabahleyin sekiz dokuzda gusül abdesti alayım dedi. Tamam, adam ne yapacak? Gusül abdestini alırken ağzına ve burnuna suyu az verecek. Ağzına ve burnuna suyu az verecek. Ya da şu, bakın parmağımla gösteriyorum. Deliklerin içerisine şöyle hafif su çekebilir. Böyle komple normal gusüldeki gibi böyle ağzını burnunu güldür güldür suyu çekmeyecek. Çok hafif ağzını ve burnunu ıslatması yeterlidir değerli kardeşlerim. Var mı sorusu olan? Yine sorusu olan olursa kardeşlerim, teravih namazından sonra bizlere istediğiniz her türlü soruları sorabilirsiniz. Rabbim Ramazanımızı en güzel şekilde geçirmeyi nasip eylesin. Günahsız olarak bayrama erişmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Bayramımızın adı da şeker bayramı değil, şükür bayramıdır. Bak televizyonlar bozmuştur. Ramazan bayramına şükür bayramı deriz. Müslüman Ramazan'ın son gününde af edildiği için, günahsız olarak bayrama eriştiği için aslında adı şükür bayramıdır. Allah'ım sana şükürler olsun. Günahsız olarak bizi bayrama eriştirdiğin anlamına geldiği için kardeşlerim, Rabbim o bayramımıza, Ramazan bayramına Günahsız olarak erişebilme cümlemize nasip eylesin. Cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Uzaktan yakından buraya gelen şu kardeşlerimizin de her ne muratları varsa istediklerinizin hayırlısını ihsan eylesin. Cennette de Peygamber Efendimizin sohbetlerini, vaazlarını dinlemeyi Rabbim cümlemize ihsan eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.